Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili Oya sever takipçilerimiz. Umarım herkes iyidir. Sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Ee, bugün yine Cenk Yazma'nın çok beğeneceğiniz taş, taş rengi zeminli çok güzel içi dolu bir yazmasıyla karşınızdayım. Yazmamın desenini göstermeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bir süre sonra söylüyordum. En başta söyleyeyim. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Sağ üst köşede zil butonu var. Oraya dokunarak da tüm videoları işaretlemeyi unutmayalım ki e, sayfamız sizlere açılsın. E, şimdi yazmamız o kadar güzel e, dallarla köşelerde figürlenmiş ki bu yazmaya beğeneceğiniz, yakıştığına da inandığım çok kolay ama çok cici, şirin oya çalıştım sizlere. Bu oyamızı hangi iplik ve markayla çalışmışım? Önce onu söyleyeyim. Altın Başak. İpliklerimin tamamı Altın Başak. Ve e, gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi renk iplik çalıştım arkadaşlar. Bu, bu da demek oluyor ki oyamız çok renkli, cicili bicili. Şimdi olmazsa olmaz zemin rengimiz taş rengi ile gümüş grisi arası bir renk. Şöyle parlıyor. Biraz yakınlaştırayım. Evet, yedi yüz yedi Altın Başak. Zürafada kullandım arkadaşlar. Şahane bir yeşil. üç yüz seksen üç. Bu yeşilimizle de çimlerimizi çalıştım ve çiçek köklerimizi çalıştım. Çimlerdeki minik tohumsu süslemelerde beş yüz sekiz. Çok güzel bir, burada birazcık rengi erguvana dönmüş ama erguvan değil. Çok güzel bir e, ispirto moru.
Fuşya gibi çıkmış değil mi? Bazen ışıklar yanıltabiliyor ama e, ben size söyleyeyim hangi renk olduğunu. İspirtoyla koyu mor arasındaki bir renk. E, çok her şeye yakışan bir renk. beş yüz sekiz numara yine altın başak. Aynı zamanda çiçeklerimde de yine kullandım arkadaşlar. Dönüşümlü olarak. Bir mor, bir de güzel bir fuşya kullandım. dört yüz altmış altı. Yine çiçeklerde de kullandım. Evet, harikulade bir renk, altı numara. Yine altın başak ile de görünüyor mu? Görünüyor altın başak ile de. Ee, yine çiçeklerimde kullandım. Çiçeklerim rengarenk arkadaşlar bu arada. Güzel bir lilamız var. otuz beş numara. Yine çiçeklerimde kullandım. Ve harika bir pudra. Pudra rengimizi de yine çiçeklerde kullandım. dört yüz dört numara. Oyamızı görelim önce. Yazmamızı da görelim. Şöyle biraz geriye çekelim. Hı. Gördünüz mü? Şuradaki dalın güzelliğine bakın. Yazmaya çok yakıştığını düşünüyorum. Aradaki çimler. Aradaki çimler dahi. Aa, neden zoomlama? Neden öyle oldu? Bakalım bir. Evet. Ne böyle oldu? Bakalım. Hemen kontrol edeceğim arkadaşlar. Ama yakına çektiğim zaman öyle oluyor. O sorunu gidereceğim ama sanıyorum gitti sorun. Evet. Fotoğraf makinesiyle yaptığım için kendisi zoomlamaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi oyamızın yapımına geçelim. Çiçeğimiz bir borudan oluşuyor. Borumuz beş gözenekle başlıyor ve her e, altı sıra ilerliyor. Şöyle yapayım. altı sıra ilerliyor ve her gözeneğe üç kirpik sığdırıyoruz. Başlayalım şimdi. Yeşil ipliğimiz. Sihirli halkayla borumuzu başlayacağız. Evet, ojem birazcık iplikleri çıtlatırken falan zedeleniyor. Lütfen hoş görün. Halbuki hiçbir sorun yoktu. Şimdi gördüm. Küçücük. Evet. Halkamıza beş adet zürafa diziyoruz. Tutup çekiyoruz. Sağdan sola ve kirpikleri kendimize doğru çevirerek iyice kaldırıyoruz ve ilk zürafalar sıkıştırılınca uzuyor, ona da kirpik deniyor arkadaşlar.
Ve ipliğimizle geldik. Kirpiğimizin içine düğümü attık ve her bir kirpiği gözeneğe alıyoruz. Yani zürafayı alıyoruz. Şu ipliği elimizden bırakmıyoruz ama. Yoksa yönünüzü kaçırırsınız. Sağa mı gidiyorduk, sola mı gidiyorduk? Öğrencilerim, bir şey anlatayım size. Öğrencim bir tanesi videoyu izlerse kim olduğunu anlayacaktır. Ee, bir gün geldi okul dışında. Yanıma geldi. Hocam dedi, bir şey sormak istiyorum. Ben ne tarafa gideceğimi unuttum. Çünkü ipliğin ucunu kaçırmış elinden. Daha çok acemi. Sağa mı gidecek, sola mı gidecek, ileriye mi gidecek, geriye mi gidecek onu şaşırmış. Gösterdim. O kadar güldük ki, ay ne kadar basitmiş dedi. Evet, küçücük bir e, <clears throat> tutuş e, hatası yaptığımız işin ilerlemesini durdurur. İşimizden de soğuruz. Yapamıyoruz deriz. Ben beceremiyoruz de, deriz. Ben beceremiyorum deriz. Yani o yüzden beni iyi izleyin. Bakın avucumda duruyor. İpliğin ucunu hiç bırakmıyorum. Sadece parmak çeviriyorum. Sürekli çeviriyorum. Ya, çalışacağınız gözenekle göz göze gelin. Tam göz göze. İlerliyoruz. Kusura bakmayın, ses tonum birazcık bozuk. Çünkü çok ağır bir grip geçirdim bir hafta. <clears throat> Bugün birazcık iyiyim. Ama tabii öksürmekten insanın boğazı tahriş oluyor, ses gidiyor. Pardon. Ee, şimdi çalışacağımız gözeneğe geliyoruz. Ama oraya gözenek çalışmıyoruz. Geriye gelip kesme işlemi yapıyoruz. Yani gözenek değil, yan yana çekiyoruz geriye, iki düğüm yan yana geliyor arkadaşlar. Orada gözenek olmayacak. Aksi halde e, üzerine kirpik dizeceğiz. O kirpikler birbirinden ayrık durur. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bize beş tane gözenek gerekliydi. Ve şimdi bakalım arkadaşlar. Çalışacağımız çiçek hangi renk? Öyle sırayla gideceğiz. Önce çiçeklerimizin renk sıralamasına bakalım. Lila, mor, pudra, çok güzel bir tatlı fuşya, lila, mor, pudra, fuşya ve fuşyadan sonra lilaya dönüyoruz. Demek oluyor ki biz lila çiçek çalışacağız. Buraya lila çalışacağız. Hmm. Hemen lila ipliğimi alıyorum. İpliği mutlaka inceltin. Oyalarınız daha dik duracak. Borumuz elimizde. İlk gözene düğüm yapıyoruz ipliğimizi. Yine avucumun içinde bakın.
Şimdi arkadaşlar ilk gözeneğin içerisine çok uzun olmayan, çiçeğe göre değişir ama bu çiçeğin kirpikleri. Serçe parmağınızın tırnak boyu kadar. Yani zarif olsun. üç. üç kirpik. Kadrajdan mı çıktım? üç kirpik. Yanına geliyoruz. Aradan geçerken orada köprü bırakmıyoruz. Yine geriye çekerek oradaki köprüyü iptal ediyoruz. Yine her gözeneğe üçer üçer gidiyoruz. Aynı boy olmalarına dikkat edelim lütfen. Geçişler gözenekten gözeneğe geçerken aralarda boşluk bırakmayın. Kirpikler birbirinden ayrık durmasın. Son gözeneğe geldik. Bu ipliği burada keselim. Zorluk çıkaracak. Şöyle düzeltelim. Çünkü turumuzu bitirdik. Artık kapama işine geleceğiz.
Buraya geliyoruz. İlk başladığımız gözeneğin içine geliyoruz. Ve kapatırken yine şöyle açık göstereyim size. Böyle bitirmiyoruz. Böyle bitirmiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İkiye katlayalım. Dümdüz yukarıdan aşağıya çekelim. Tekrar şöyle bir düzeltelim. Evet arkadaşlar, böyle çiçeklerimizi hazırlayacağız rengarenk. Sonra isterseniz kolalayabilirsiniz. Bakın şimdi göstereceğim size. Ne kadar cici değil mi? Böyle böyle hazırlayın arkadaşlar. Üçer üçer de koyabilirsiniz. Bakın top top da koyabilirsiniz bunu. Serpme çiçek, serpme oyalar yaparken top top da koyabilirsiniz. Mine çiçekleri vardır ya. Parklarda mine çiçeği. Aynen o şekil gözükür. Sonra e, çiçeklerin yerleri geldikçe rengarenk yerlerine monte edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi final yapalım mı? Hadi elimizdeki demet çiçekle final yapalım. Ee, aralardakileri de e, gördünüz. Gözemeli kirpik ve üzerine tekrar bir yuva, aşağı indik. Aralarda bir tane boşluk var. Önce arkadaşlar zürafayı yaptım, ütüledim. Sonra aradaki çimi yaptım, ütüledim. Süslemeleri yaptım, ütüledim. Çiçekleri ayrıca bitirdim. Ütüler, ütülerimi bitirdikten sonra çiçeklerimi aralara monte ettim. Çiçeklere tohum koymaya gerek yok. Yeterince zaten süslü. Şöyle bir sunum yapalım. Aman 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 çok tatlı oldular. Vay. Şuraya da çok yakıştı. Evet arkadaşlar, bu güzel oyalarımıza, bu güzel yazmalarımıza sahip olmak istiyorsak eğer, oyalarımızı görmek istiyorsak, hem yapılışını hem reelsini hem yazmalarımızın diğer renklerini de görmek istiyorsak, resmi e, hesaplarımız Cenk Yazma Instagram, benimyazmam internet satış sitemiz, Cenk Yazma Facebook. Buralardan e, yazmalarımızın diğer renklerini de görerek siparişlerinizi verebilirsiniz, bilgiler alabilirsiniz. Ee, YouTube kanalında da, benimyazmam YouTube kanalımızda da ben Nermin İleri sizlere bu anlamda yazmalarımıza nasıl oya fikirleri üretebiliriz? Bunu e, için sizlere e, yol haritası olmaya çalışıyorum. Sizlere destek vermeye çalışıyorum. Ee, ve evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer videoyu beğendiysek lütfen yorumlarımızı eksik etmeyelim. Ve desteklerimizi de eksik etmeyelim. Paylaşımlarımızı eksik etmeyelim. Evet, ben Nermin İleri, Cenk Yazma ve benimyazmam adına herkese sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, bizimle kalın.